Bu paylaşım hali hazırda ağırlık çalışmakta olan ve hamilelikte ne yapacağını bilmeyen kadınlara gelsin. İlk önce Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanları Konseyi'nin görüşüne göre hamilelikte egzersiz riskten çok fayda içeriyor. Bununla birlikte hamile kadınlar sıklıkla yüksek kilo kaldırmalar, olimpik kaldırışlar, yatarak sırt üstü yapılan ağırlık kaldırmaları ve Valsalva manevrası denilen nefes tutmalara karşı uyarılmaktalar. Bu öneriler genellikle fetusun sağlığını korumak ve idrar kaçırmaların önüne geçmek için yapılmaktadır. Gel gelelim bu tavsiyeler çoğunlukla uzman görüşüne dayalı olup kanıt bazlı araştırmalardan yoksundurlar. Konuyla ilgili yeni tamamlanan bir araştırmada yaş ortalaması 29 olan ve ortalama 7 senedir ağırlık çalışmaları yapan 675 kadın incelendi. Katılımcıların %85'i maksimal ağırlıklarının %85'inden yüksek kilolarla çalışmalarına rağmen popülasyon geneline göre daha düşük hamilelik komplikasyonları yaşadılar. Dahası grup geneli doğumdan sonraki 3 ay içerisinde antrenmanlarına geri dönüş sağlarken olimpik kaldırışlar, sırt üstü yatarak ağırlık kaldırmalar ve nefes tutmaları kullanan kadınlar ortalama bir ay daha erken sahalara döndüler. Bu sonuçlar elbette her türden ve şiddetten egzersizin tüm hamile kadınlar için tamamen güvenli olduğu anlamına gelmiyor. Ancak ağırlık kaldırma hakkında ezelden beri hüküm süren olumsuz yargıları sorgulamaya yeterli görünüyor. Önemli bir hatırlatma, katılımcıların hepsi hamilelik öncesinde ağırlık kaldırmaktaydı. Yani hamile kalınca birdenbire barı ve dumbbell'ı kavrayıp yeni bir alışkanlığa başlamadılar. O nedenle egzersiz geçmişi olmayan kadınların bilhassa yüksek şiddet ve teknik gerektiren yeni aktivitelere hamilelikte başlamaması güvenli bir yaklaşım olacaktır. Ve tabii hamilelikte yeni bir aktiviteye başlarken bir sağlık profesyoneline danışmayı da unutmayınız.